Dönüşüm geometrisine devam ediyorum. Birinci videoda simetriyi anlatmıştım. Şimdi döndürme ve ötelemeden bahsedeceğim. <clears throat> Koordinat sisteminde saat yönü negatif, saat yönünün tersi pozitiftir. İlk önce yönlere dikkat etmeniz gerekiyor. Soruyu çok dikkatli okuyun. Saat yönünde mi döndürüyor, saat yönünün tersi mi diyor. Ona göre yapacağınız işlemler değişecek. Ve ben buraya bir çizim yaptım. A noktasının orijin etrafında pozitif yönde alfa kadar döndürdüm. Nereye geldi? Buraya. Ve bu noktanın koordinatlarını A üssü B üssü dedim. Tabii ki O'nun etrafında döndürdüğüm için O A uzunluğu değişmez. O A ile O A üssü aynı uzunluktadır. Ve bunu şöyle gösterebilir. Bir A noktasının, yani şu yazmış olduğum ifade şöyle okunur arkadaşlar. A noktasının orijin etrafında pozitif yönde alfa kadar döndürdüm. Nereye geldi? A üssü. Ve A üssü B üssünü soracak genelde. Şimdi önemli olan doksan derece döndürme. Yani bir noktayı orijin etrafında pozitif yönde ya da negatif yönde doksan derece döndürdüğünde o noktanın koordinatları ne olur? Bunu pratik olarak bilin lütfen. Ve ben burada şunu şöyle yazdım. A'nın koordinatları A B. Bu şöyle okunur. A noktasının orijin etrafında pozitif yönde doksan derece döndürdüm. Bu nokta nereye gelmiş? Eksi B'ye A noktasına gelir. Eğer A noktasını orijin etrafında negatif yönde, yani saat yönünde doksan derece döndürürse bu nokta nereye gelecek? B'ye eksi A. Şimdi bunları pratik olarak tabii ki bilmenizi istiyorum. Her soruda çizim yapmak yine vakit kaybı. Ama ben şu örnekte bunların ispatını yapacağım. Şimdi A noktası ikiye beş. A noktasını orijin etrafında doksan derece döndürmesiyle oluşan noktanın koordinatları. Hangi yönde döndürdüğünü yazmamış. Eğer yazmıyorsa bu pozitif yöndür arkadaşlar. Eğer saat yönünde döndürürse bunu yazmak zorunda. Şimdi bunu şöyle çizerek yapabilirsiniz. Koordinat sistemini çizdim X, Y. Şimdi vermiş olduğum nokta ikiye beş. ikiye beş nerededir? X ekseninden iki. Y ekseninden beşi buldum. Vermiş olduğum nokta burada. A noktasını orijin etrafında pozitif yönde doksan derece döndürdüm. doksan derece döndürdüm. Yani A noktasını doksan derece döndürdüm. Nereye geldi? Buraya. Ve bu noktanın koordinatlarını soruyor. Ve şu uzunluklar değişmez demiştim. Dikkat. Şimdi şu uzunluk iki birim. Bu uzunluk beş birim.
A üssünün koordinatlarını eş üçgenlerden bulabilirim. A üssüden x'e dik attım. Alfa, beta, alfa, beta. Ve iki üçgen tabii ki eş. Alfanın gördüğü iki, alfanın gördüğü iki. Beta'nın gördüğü beş, beta'nın gördüğü beş. Ve ikinci bölgedeyim. A üssünün koordinatları ne oldu? Eksi beşe iki. Ve az önce söylemiş olduğum notu ispat ettik. Yani A noktası ikiye beş iken bunu pozitif yönde doksan derece döndürdüm orijin etrafında. Ne bulduk? Eksi beşe iki. Ve bunun ispatını yaptım. Nereden geldiğini burada göstermeye çalıştım. Şimdi arkadaşlar bir noktayı orijin etrafında doksan derece döndürme ile ilgili soru gelme ihtimali çok yüksek. Hatta doksan derece ve doksan derecenin katlarını çok iyi bilin. Ama hepsi için, yani yüz seksen derece, iki yüz yetmiş döndürme için bir ezber yapmanıza gerek yok. Eğer yüz seksen derece derse iki kere doksan yapabilirsin. iki yüz yetmiş derse üç kere doksan yapabilirsin. Ama şimdi şu örnekte bir şey göstereceğim. A noktası eksi bire dört noktasının orijin etrafında iki yüz yetmiş derece döndürmesiyle oluşan noktanın koordinatları demiş. Şimdi yine bir çizim yapayım. Şöyle taslak bir çizim, bir şey göstereceğim. Bu yön negatif saat yönü. Bu yön saat yönünün tersi pozitif. Ve hangi yönde döndürdüğünü söylemediği için tabii ki pozitif yönde döndürmüş. Şimdi eksi bire dört noktası nerede? X ekseninden eksi bir, Y ekseninden dördü buldum. Noktam burada. Şimdi bu noktayı orijin etrafında pozitif yönde iki yüz yetmiş döndürmek demek, o noktayı saat yönünde doksan derece döndürmek demek. Yani ben böyle sorularda üç kere doksan yapmak yerine ters yönde işlem düşünüyorum. O halde bir noktayı, yani A noktasını orijin etrafında pozitif yönde iki yüz yetmiş döndürmek demek, o noktayı negatif yönde doksan derece döndürmek aynı şey arkadaşlar. Ve bir noktayı negatif yönde doksan derece döndürdüğümde hatırlayın, A B dönüşüm ne olacaktı? B Y eksi A. O halde bu nokta dörde bir noktasına denk gelir. Şimdi sıradaki soruda üç eksi dört noktasını orijin etrafında saat yönünde, yani negatif yönde yüz seksen derece döndürünce oluşan noktanın koordinatları nedir dedik.
Burada yine bir şey dikkatinizi çekeceğim. Bir noktayı orijin etrafında pozitif yönde ya da negatif yönde döndürdüğümde aynı yere denk gelir. Mesela üç eksi dört noktası nerede? X ekseninden üç, Y ekseninden eksi dördü buldum. Şimdi noktam burada. Bu noktayı orijin etrafında pozitif yönde yüz seksen döndürmekle negatif yönde yüz seksen derece döndürmek aynı şey ve aynı yere denk gelecek. İsteyen iki kere doksan yapabilir. Ama ben yüz seksen derece döndürmelerde şunu kullanıyorum. Bir noktayı orijin etrafında pozitif yönde yüz seksen derece döndürmek demek, o noktanın orijine göre simetriğini almak demektir. Yani üç eksi dört noktasını isteyen iki kere doksan yapabilir ya da ilk videoda hatırlayın, bir noktanın orijine göre simetriğini almak, ikisi de işaret değiştiriyordu. Eksi üçe dört diye bulunur. Şimdi bu sayfada doksan derece ve doksan derecenin katlarını gördük. Eğer doksan derecenin dışında mesela otuz derece, altmış derece, kırk beş derece, yüz yirmi, yüz otuz beş, yüz elli derece döndürmelerde çizin arkadaşlar. Karşınıza özel bir şey çıkacak. Şimdi sıradaki örnekte A noktası üçe üç kök üç noktasını orijin etrafında yüz yirmi derece döndürünce oluşan noktanın koordinatları nedir demiş. İşte böyle sorularda çizin. Şimdi çizmeye başlıyorum. X ekseni, Y ekseni. Vermiş olduğum nokta üç kök üç. üç, X ekseninden üç. Y ekseninden üç kök üçü buldum. Vermiş olduğum nokta burada. Ve bu noktayı orijinle birleştirdiğimde şu uzunluk üç birim, bu uzunluk üç kök üç olduğu için karşıma özel bir üçgen çıktı. Yani şu açı otuz derece, bu açı altmış derece. Şimdi ben bu noktayı yön söylemediği için pozitif yön demek. Pozitif yönde yüz yirmi derece döndüreceğim. Şu açıyı yüz yirmi derece açmanız gerekiyor. Şimdi bu noktayı orijin etrafında yüz yirmi derece döndürüyorum. Başladım. Döndürdüm. Buraya geldi. Kaç derece döndürdüm? yüz yirmi. Şu açı yüz yirmi derece. Bir dakika arkadaşlar. yüz yirmi derece döndürdüğümde tabii ki tam buraya denk gelecek. Şu açının altmış olduğuna dikkat edin. Burası yüz yirmi derece. Yani A noktasını döndürdüm, döndürdüm yüz yirmi derece. Tam buraya denk geldi. Şu uzunluk kaç birim? üç. üç kök üç altı. O yüzden altı buraya geldi. Ve A noktasının yeni koordinatları şu noktanın koordinatlarıdır. Yani eksi altıya sıfır. Doğru cevap eksi altıya sıfır olacak.
Eğer ikiye eksi iki noktasını orijin etrafında saat yönünde döndürülmesiyle oluşan noktanın koordinatları nedir dediğinde, evet, bunu yüz otuz beş derece döndüreceğiz. Onu yazmayı unutmuşum. Saat yönünde yüz otuz beş derece döndürülmesiyle oluşan noktanın koordinatları demiş. Şimdi çizmeye başlıyorum. X ekseni, Y ekseni. Vermiş olduğum nokta iki eksi iki. X ekseninden iki, Y ekseninden eksi ikiyi buldum. Vermiş olduğum nokta burada. Ve bu noktayı yine orijinle birleştirdiğimde yine karşıma özel bir üçgen çıktı. Şu uzunluk iki. Bu uzunluk iki olduğu için karşıma kırk beş kırk beş doksan üçgeni çıktı. Yani şu açılar kırk beş kırk beş. Şimdi ben bu noktayı orijin etrafında saat yönü dediği için yani negatif yönde yüz otuz beş derece döndüreceğim. Ve yine şu açının yüz otuz beş olduğuna dikkat edin. O halde bu noktayı orijin etrafında döndürmeye başlıyorum. Şöyle döndürdüm. yüz otuz beş derece çevirdiğim için şu açı, demek ki A noktası tam bu noktaya denk gelecek. Ve şu uzunluk değişmez. Bu uzunluk aynen buraya geldi. iki, iki, iki kök iki. iki kök iki. Ve şu noktanın koordinatları yine x'te, x'in üzerinde ve negatif yerdeyim. Demek ki eksi iki kök ikiye sıfır noktası olacak. Böyle soruları çizerek yapın arkadaşlar. Şimdiye kadar çözdüğümüz bütün sorular orijin etrafında döndürme ile ilgiliydi. Ve size vermiş olduğum dönüşümler orijin etrafında döndürme ile ilgili. Eğer bir noktayı başka bir nokta etrafında döndürüyorsa öteleme yapacağım. Soru üzerinde anlatayım. A noktası üç dört noktasının B noktası etrafında saat yönünün tersinde doksan derece döndürülmesiyle oluşan nokta nedir demiş. Şimdi şöyle taslak bir çizim yapayım. Mesela A noktası burada. üçe dört. B noktası burada. bir iki. Şimdi bana diyor ki A noktasını B noktası etrafında saat yönünün tersi pozitif yöndür. Yani şu yönde doksan derece döndür diyor. Döndürdüm. doksan derece döndürdüm. Yani şu uzunluğu buraya getirdiğimde bana şu noktanın koordinatlarını soruyor. Şimdi vermiş olduğum dönüşümler orijin etrafında döndürme ile ilgili. O halde ben bu noktanın orijin olmasını istiyorum. Bunu orijin yapmak demek x'ten bir, y'den de iki çıkaracağım. Mesela bunu orijine öteledim. sıfır, sıfır. Aynı ötelemeyi sorunun değişmemesi için A noktasında yapıyorum. Ne yaptım? X'ten bir çıkardım. iki. Y'den de ikiyi çıkardım. Şimdi bu noktayı orijin etrafında doksan derece döndürdüğümde şuraya geldiğini düşünün.
Ve şu noktayı pozitif yönde doksan derece döndürdüğümde eksi B'ye A oluyordu. Şimdi arkadaşlar bana sorduğu nokta burada. Ben bu noktayı buldum. O halde ters işlem. Benim bu noktayı buraya ötelemem gerekiyor. bir ve ikiyi çıkarmıştım. O halde ekleyeceğim. Yani x'e bir eklediğimde eksi bir, y'ye de iki eklediğimde dört olur. Demek ki bana sorduğu noktanın koordinatları eksi bire dört. Ama böyle bir sorunun çıkma ihtimali bence çok düşük. Şimdiye kadar sorduğu sorular hep orijin etrafında döndürme ile ilgili ve orijin etrafında döndürmede doksan derece ve doksan derecenin katlarını çok iyi bilin. Arkadaşlar öteleme çok kolay. Size vermiş olduğu noktayı sağ, yukarı, aşağı ya da sola ötele dediğinde. Şimdi vermiş olduğu nokta eksi ikiye üç. Noktasını dört birim sağ, beş birim yukarı ötelenmişi nedir? Tabii ki sağa gitmek x ekseni üzerinde dört birim sağa gidecek. O halde x'e dört ekliyorum. iki. Yukarı gitmesi demekti y ekseninde pozitif yönde yukarıya gidecek. O halde üçe beş ekliyorum. İşte bu kadar. Yani A noktasını dört birim sağ, beş birim yukarı ötelediğimde bu noktaya gelir. Eğer sola derse çıkaracağım, aşağı derse çıkaracağım. Bir noktayı iki birim sola kaydırmak demek. O halde x'ten ikiyi çıkarıyorum. Bir noktayı bir birim aşağı indirmek demek. Y'den de biri çıkarıyorum. Evet, öteleme çok kolay. Şimdi dönüşüm geometrisi ile ilgili konu anlatımı bitti. Simetri, döndürme, ötelemeyi gördük. Ve ben size hafta içi ya da hafta sonu bir soru çözüm videosu hazırlayacağım. Bu konu anlatımlarını izledikten sonra soru çözüm videolarını da izleyin arkadaşlar. Ve kafanıza takılan bir şey olursa bana özelden ulaşın. İyi çalışmalar.